İşte bu
Belli.
Eski Bakı'dır.
Eski Bakü değil mi?
Faytondan, atlardan görünür ki bu eski Bakü.
İç şehirde.
İç şehirdir.
İç şehir biliyorum.
Bu Kız Qalası, sizdə də Qız Kuləsi var.
Biliyorum.
Öncesi sınıfımız var. Oraya gideceğiz.
Aşağıdan başlayıp yukarı geleceksiniz.
Stüdyo EBA
Değil mi? Çok memnun oldum. Başka Fatih? Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Bakı Eğitim Müdürlüğü ilə İstanbul Eğitim Müdürlüğü arasında bir saziş bağlanmış, imzalanmış protokol üzrə. O protokola əsasən də Azərbaycandan, Bakıdan İstanbula, İzmirə, Ankara'ya səfərlər edilmiş.
Görme engelliler için olsun veya seyahat ederken kulaklıktan dinlemek isteyenler için.
Bir 20 öğrencimiz yurt dışına gider. Nereye gider yurt dışına? İtalya Bocconi Üniversitesi, Hollanda.